3, 2, 1. Barbie Kombin Challenge. Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi Barbie'lerden iki grubu, yani iki rakibe ne yapacağım? Kombin yapacağım arkadaşlar. Ve o kombinlere göre mesela partiye gidiyor falan diyeceğim. Bu arada yeni ojelerim böyle. Neyse arkadaşlar, çok uzatmadan videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada iki tane Barbie'miz var. Bir tane Barbie'mizin yüzü eteğine gelmiş. Ve burada böyle bir sürü kıyafetimiz var arkadaşlar. Şöyle göstereyim kıyafetleri. Bir tane de Barbie dolabımız var. Şimdi arkadaşlar ben kombinleri seçeceğim. Hatta seçmeye başlıyorum bile. Arkadaşlar ilk önce bu Barbie'mizin kombininden başlamak istiyorum. Çünkü ben o Barbie'yi çok seviyorum. Neyse. Başlayalım o zaman. Evet arkadaşlar, benim yanımda bir şey. Neyse arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada bir sürü kıyafetimiz var. Burada şu Barbie'mi şöyle bir çekelim. Sonra şu altta mayomuz var. Ben bu Barbie'ye mayoları giydirmek istiyorum arkadaşlar. Şöyle Barbie mayosu. Barbie mayosunu buraya koyuyorum. Barbie'mizin üstüne koydum şöyle. Sonra da evet arkadaşlar, burada bir sürü ayakkabı görüyorsunuz değil mi? Ben bu ayakkabıları alacağım mı almayacağım pek düşünemiyorum şu an ama almayacağım. Bebeğimizin burada bir tane böyle, bu toka aslında benim tokam da ama ben bunu böyle şey olarak kullanmak isterim. İşte bandana. O yüzden bunu da koyuyorum. Bakalım şöyle biraz daha. Evet arkadaşlar, bu Barbie'mizin kombini bu kadardı. O zaman diğer Barbie'mize geçelim. Evet arkadaşlar, diğer Barbie'mizin de şöyle bir mayosu var. O yüzden onu mayo giydirmek istemiyorum. Şuradan böyle başka bir şey seçmek istiyorum. Bu arada arkadaşlar bu Barbie'me bir şey daha unuttum. Bu Barbie'me şunu da şey yapmak istiyorum. Biraz zor alıyorum. Bir sürü şey var. O yüzden şöyle alalım. Evet arkadaşlar, aldım bunu. En sonunda zaten kombinlerimizi deneyeceğiz. Bu arada bu elbise değil. Zaten birazdan göreceksiniz ne olduğunu. Evet, bu Barbie'mizin de kombinini seçelim.
Evet arkadaşlar, yani benim aklıma bir kombin gelmiyor şu an ama yani düşünüyorum gerçekten. Bu arada kameraya elim geldi. Ama şöyle bir kombin yapmak istiyorum arkadaşlar. Şu eteği almak istiyorum ben. Şu eteği alacağım. Mor mor çok uyumlu oluyor. O yüzden bu eteği almak istiyorum. Bir de şu sandaletleri almak istiyorum. Bence çok uyumlu bir kombin olacak. Evet arkadaşlar. Koydum yere. Evet arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar şurada bir şey daha var. Burada bir tane daha elbise daha var. Bu yazlık. O yüzden ben bunu kullanmak istemiyorum tam olarak. Neyse arkadaşlar. Burada da aksesuarlarımız falan var. O zaman ben giydirip geliyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, kombinlerimiz böyle oldu. Şöyle şimdi baştan aşağı göstereceğim.
Bakın arkadaşlar böyle. Bunun zaten böyle bir tacı vardı. Bir de böyle bu şeyler gelince böyle bir tarz oldu. Ayakkabısını da böyle çıkarttım. Evet arkadaşlar, biz bunları babamla birlikte yapmıştık. Şöyle ayağına bir şey getirmedim ben. Ama şöyle taktım kafasına şunu. Evet arkadaşlar, bunu biz babamla birlikte diktik. Ve bence çok güzel oldu. Hatta bunu dikmemiştik, zımbalamıştık bir ara. Ama onu da düzelteceğiz inşallah. Evet arkadaşlar. Bu arada bir şey demeyi unuttum arkadaşlar. Sarışın Barbie'nin kombinini mi daha çok beğendiniz? Yoksa Kumral Barbie'ninkini beğendiniz? Yorumlara yazın. Bay bay. Arkadaşlar abone olmayı ve zil butonuna basmayı da unutmayın. Bay bay. Sizi çok seviyorum.